Arkadaşlar selamlar. S M L Hocam Matematik kanalındasınız. Hoş geldiniz. Barış Yayınları Türev Fasikülü'nün anlatımları ve çözümleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün birlikte test yediyi çözeceğiz. Türev alma kurallarına ait olan konuda yedinci testteyiz gençler. Dilerseniz başlayalım teste. Şimdi fx eksi f iki bölü x eksi ikinin ikideki limiti soruluyor. Bu aslına bakarsanız ne demektir? Hocam f'in türevinde şurada yazan sayı ve burayı sıfırlayan sayı demektir. Yani f'in türevinde iki anlamını taşır. O halde doğru cevap D şıkkında verilmiştir diyeceğiz. Hemen geldik buna. Yukarıdaki gibi, gibi alışkın olduğumuz fx eksi f bir burada var. E burada x eksi bir olmuş olsaydı ben buna f'in türevinde bir derdim. Ama x eksi bir değil bir eksi x, yani bunun eksilisi var. Yani eksiye bölmüş. O halde ben de bunu eksiyle çarparım ve cevap f'in türevinde bir olur. E, eksi f'in türevinde bir olur. Yani cevap C seçeneğinde verilmiştir deriz. Devam. Şimdi üst tarafa bakalım. Ben bunu bir x parantezine alayım. X parantezinde fx eksi f bir gelsin. Tamam. Bölü alt kısımda da bir x parantezinde x kare eksi bir var. Onu da x eksi bir çarpı x artı bir biçiminde ifade edeyim. Şimdi burada şu x'ler birbirini mi götürsünler? Yukarıdaki fx eksi f bir bölü x eksi bir dediğimiz ifade x'in bire yaklaştığı durumda bu arkadaşlar neye eşittir? Mavi ile işaretlediğim yer f türev bire eşittir. Çarpı bir bölü x artı birimiz mevcuttu. Tabi bu ifadenin de arkadaşlar boş bir ifade olmadığını görüyoruz. Çünkü x'ler nereye yaklaşıyor? bire. Şimdi f türev bir ile şu limiti çarparsam cevabı bulacağım. biri yerine yazdığım takdirde bir bölü iki gelir. Demek ki bir bölü iki ile f türev biri çarpacakmışız. O halde doğru cevap f türev bir bölü ikinin ta kendisi olur. Yani f türev bir bölü iki nerede var ona bir bakalım. Böyle bir şey yok. Ee, neden yok? Yani yüksek ihtimal cevaba şu denmiş. Yani olabilir. üçe Edirne denmiş. Ama arkadaşlar üç, yani şurası x bir olacak. Yüksek ihtimal bir baskı hatamız mevcut. Doğru cevap E seçeneği olacaktı diyebiliriz gençler. Çünkü x zaten bire yaklaşıyor. Fx'in türevi demek anlamsız olacak oraya. dört. Fx eksi f sıfır bölü. Şimdi burayı şöyle yazalım. Fx eksi f sıfır bölü x eksi sıfır dediğimiz şey zaten sadece x'tir. Şimdi yukarısı okey. Yukarıda bir sıkıntı yok. Alt kısımda x parantezinde x artı iki olduğunu görüyoruz. O halde ben bunu şöyle bir bölü x artı iki diye çarpım biçimde yazayım. Ben bunun sıfırdaki limitine bakacak olursam şurası zaten bana f'in türevinde sıfırı verecek. Hocam sıfır burada yerine yazınca bir bölü iki, bak yukarıdaki sorunun neredeyse aynısı oldu. F türev sıfır bölü iki de bize cevabı verecek. Bunun da cevabı C. Zaten buradan da görüldüğü üzere şurası ne olmalı dedik? bir olmalı gençler. F türev x değil, f türev bir olmalı dedik.
Devam ikinci soruyla. Bunu nasıl yapalım hocam? Bunu da şöyle yapalım. Fx eksi f iki çarpı fx artı f iki diyelim biz buraya. Bölü alt kısımda da x eksi iki ve x artı iki mevcut olsun. Tabi çarpım durumunda bunlarda. Hocam x ikiye yaklaşırken şu kısım şurası bize tabii ki de f türev ikiyi verir. Ben burayı aldım. Dedim ki burası f türev iki çarpı. Şimdi geldim buraya, x gördüğüm yere iki yazarsam f iki artı f iki yani iki f iki bölü iki artı iki dört yapar. dört ile iki sadeleşir. Burası iki gelir. O halde şurası f türev iki idi. Yan tarafında da çarpı f iki bölü ikimiz var. Yani ne olacak? f iki çarpı f türev iki bölü iki bize cevabı verecek. Doğru cevap A seçeneğinde verilmiştir diyeceğiz. Devam ediyorum. Bir sonraki soruyla altıncı soru. Burada f x artı dört e, eksi f dört, yani şununla şunu bir yazdım. Daha sonrasında bölü x'imiz var. Şöyle x diyelim. Ve daha sonrasında da şu kısma bakacak olursak eksi parantezinde fx eksi bir eksi f eksi bir bölü x dedim. Şimdi eksi parantezin alındığı için şunu da şunu da eksilisini yazdım. Şimdi x'ler nereye yaklaşıyor hocam? X'ler sıfıra yaklaşıyor. Peki şu ifadenin ederine f türev dört. Peki şu ifadenin ederine f türev eksi bir. Arada ne var? Eksi var. F türev dörtten f türev eksi bir çıkınca cevabı bulacakmışız. Doğru cevap A seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz o halde. Yedinci sorumuza bakalım. Fx eksi iki bölü x eksi dört. X a'ya yaklaşırken bunun değeri neymiş? F türev a'ymış. Şimdi ben bunu şöyle f türev a'yı nasıl ifade ederdim mesela? X a'ya yaklaşırken derim. Fx'ten f a'yı çıkarıp x'ten de dördü çıkarmış olsaydım eğer, değil mi? O halde ne olacaktı? F türev a'yı vermiş olacaktı. Şimdi hocam o zaman şöyle bir durum var. Ee, x'ten dördü çıkarmış ya. X'ler dörde gitsin sıfır bölü sıfır belirsizliği gelecek diye. O zaman buradaki f dördümüz de tabii ki ikiye eşit olmak zorunda. Çünkü bu iki idi. Değil mi? Şimdi a neymiş? A dört. F A neydi? O da iki idi. Bunların toplamı sorulmuş. Cevap altı olur o halde. Devam sekizinci soru. Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı ve türevlenebilir bir f fonksiyonu fx artı x küp bölü x küp eksi sekizin ikideki limiti birmiş. Buna göre e, x bire yaklaşırken fx artı bir artı sekiz bölü x eksi bir limitinin değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi tabi bu tarz sıkıştığımız durumlarda e, işlem kolaylığı açısından L'Hopital, onu da bilmeyenimiz yok sanırım.
Bunu biliyorsunuz, sıfır bölü sıfır belirsizliklerinde bunu kullanabiliyoruz. Şimdi ikiyi payda kısmında yerine yazdık, sıfır geldi. Tanımsız olmasını bekliyorsun haliyle. Ama cevap çıkmış bir. Demek ki burada sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Demek ki ben üst tarafın türevi bölü alt tarafın türevi yaparsam da sonucu bir bulacağım. Yani f'in türevinde bir artı üç x kare bölü üç x kare dersem, x gördüğüm yere bir yazarsam f'in türevinde e, şurası f'in türevinde x arkadaşlar, özür diliyoruz. F'in türevinde x artı üç x kare bölü üç x kare. ikiyi yazarsam f'in türevinde iki artı on iki bölü on iki eşittir bir olmasını bekliyoruz. bir gelecekse demek ki f'in türevinde iki neymiş hocam? sıfırmış. Güzel. Şimdi ben alttaki ifadenin e, yine biri yerine yazdık, sıfır geliyor payda. E, de, limit değeri kaçsa demek ki sıfır bölü sıfır belirsizliği gelecek. Üst tarafın türevini aldım. F türevi x artı bir bölü bir. Şimdi biri yerine yaz diyor. F türevi iki bölü bir bu soruluyor bize. Yani f türevi iki soruluyor. F türevi ikinin ben sıfır olması gerektiğini söyledim. Dolayısıyla cevabımız da sıfır olur diyeceğiz. Yani cevap B şıkkında verilmiş gençler. dokuz. Fx artı y eksi fy bölü x. Bu nedir diye soruluyor. Şimdi burada x sıfıra yaklaşıyor. Yani şöyle düşün. X gördüğün yere h koy. H sıfıra yaklaşırken f, y gördüğün yere de x koy. X artı h, x fx bölü h. Tamam, y gördüğümüz yere x, e, x gördüğümüz yere h yazdık. Bu ne demekti hocam? F türev x'ti. O zaman kimse kusura bakmasın, bu da f türev y'dir. Değil mi? O halde e, f türev y'de A seçeneğinde verildiğine göre cevap A'dır deriz. Geldik ona. Bunda ne yapalım hocam? Şimdi şununla şuna odaklanalım önce. F dört artı y eksi f dört bölü y diyelim. Sonra da şuraya odaklanalım. Ee, buraya odaklanırken de şunu yapalım. Artı f, f eksi iki artı y eksi f eksi iki diyelim. Bölü y diyelim. Şimdi tabi bunun y'ler sıfıra yaklaşırkenki limitine bakacağız ya. E hocam şurası zaten f türev dört demek. E bu da zaten f türev eksi iki demek. Demek ki bu ikisinin toplamı bize cevabı verecekmiş. Doğru cevap da B şıkkında görülüyor. on birdeyiz. Fx artı y eşittir fx artı fy artı dört x y olarak verilmiş bize. H sıfıra yaklaşırken fh bölü h bire e, gittiğine göre f türev dört kaçtır? Şimdi şöyle düşünelim. Bu fx artı y'nin fx artı y'nin e, yanına Fx'i bir postalayalım. Tamam. Eşittir diyelim. E bu da bize neyi versin? Fy eksi dört x y'yi versin. Artı dört x y'yi versin. Şimdi ben e, her iki tarafı her iki tarafı y'ye bölmek istiyorum. Fx artı y eksi fx bölü y eşittir diyorum. Fy bölü y artı dört x olur. Daha sonrasında her iki tarafın limitini almak istiyorum. Peki limitte hangi değişken nereye gitsin? Y'ler sıfıra gitsin. Fx artı y eksi fx bölü y eşittir. Limit y sıfıra giderken fy bölü y artı limit y sıfıra giderken dört x görelim. Hocam öncelikle şu kısım bize kesinlikle f türev x'i verir. Verir. Şuraya baktık hocam. Buranın bir benzerini soru bize hediye etmiş. H sıfıra giderken fh bölü h birmiş. O zaman y sıfıra giderken fy bölü y de birdir. bir artı. Burada zaten y değişkenimiz olmadığı için burası direkt olduğu gibi çıkar dört x. Bu ne? F türev x. E bizden ne isteniyor? F türev dört mü? O zaman x gördüğün yere dört yaz. bir artı dört kere dört. Cevap on yedi olur. Hayırlı işler. Cevap D şıkkıydı. Tamam. Geldim on ikiye. Türevlenebilir bir f fonksiyonumuz var yine. Fx artı y'den fx'i çıkarmış. Fy artı x kare y artı xy kare artı xy verilmiş bize. F türev sıfır dört olduğuna göre f türev bir kaçtır diye soruluyor. Şimdi şurayı zaten hazır vermiş. Bak ben burayı direkt şöyle y'ye böleyim. Burayı da y'ye bölelim mi? Tamam. Şimdi bu haliyle ne olur? Hocam şu olur. Sol taraf f türev x olur zaten. Sağ tarafa geldim. Ee, tabii ne durumda? Limit y sıfıra giderken bu durumda. Yazalım. Limit y sıfıra giderken fy bölü y artı diyorum bak. Şu y gitti zaten. Şuradaki y de gitti bir tanesi. Şu y de gitti zaten. Geriye ne kalıyor? X kare artı xy, değil mi? Bak şu ikinin deki y, yani y karenin bir tane y'si gitti, y kaldı. Artı x. E, y de zaten sıfıra gitmiyor muydu? Demek ki şurası da gidiyor. Şimdi ben şunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir önceki soruda bunu vermişti. Eyvallah. Ama orayı bul diye f'in türevinde sıfırı vermiş sana. O zaman f'in türevinde sıfır eşittir. Limit y sıfıra yaklaşırken fy bölü y artı sıfırın karesi artı sıfır eşittir dört. Şunlar sıfır zaten hocam. Demek ki burası kaçmış? dörtmüş. Bak bu dört. F türev bir soruluyor şimdi, yerine yaz. F türev bir şurası bunun aynısı, yani dört yazacağım. Artı birin karesi bir artı bir eşittir ne yapar? altı yapar. Cevap da C gelir. Tamam.
Geldik on üçe, bu da son sorumuz. Ömer öğretmen mat dersinde aşağıdaki bilgiyi tahtaya yazmış ve öğrencilerine bunun aksi bir durumunu belirten bir grafik çizmelerini istemiş. Bilgi de şu. A diyor bir gerçel sayı olmak üzere x eşittir a noktasında sürekli bir f fonksiyonu için fx eksi fa bölü x eksi a'nın a'daki limiti, yani f'in türevinde a'dan bahsediyoruz, eşit değildir. Eşit değildir. Limit x a'ya giderken fx, yani diyor ki fonksiyonun a'daki limiti a'daki türevinden farklıdır. Bunu ifade her zaman doğrudur diye bir bilgi vermiş. Ama bunun yanlış olduğunu gösteren aksi bir durumun belirten bir grafik çizmemizi istiyor. Öğrencilerinden aldığı üç cevap aşağıda verilmiştir deniliyor. Şimdi x artı üç, x artı üç grafiği, üç x kare grafiği, bir de x küp grafiği var. Hangileri aksi bir durumu belirten en az bir tane x sayısı içerir diye soruluyor. Düşünelim hocam. Ee, öncelikle, öncelikle mesela ben şunu diyeceğim. A, şunun herhangi bir A noktasındaki türevi, y türev bir zaten. Doğru mu? Bunun herhangi bir noktasındaki türevi bir. Yani peki limiti bir olduğu bir nokta var mı? Tabii ki vardır hocam. Yani şurada şöyle bire giden şeyi bulursak onu da bulmuş oluruz. E şurası iki birimse şurası da iki birimse bak burası eksi iki. O zaman ben şöyle derim. Limit x eksi ikiye yaklaşırken e, şuraya buna fx diyelim. Fx nedir abi? Nereye gitmiştir? bire gitmiştir. Eşittir diyelim. F'in türevinde eksi iki. Bak eksi ikideki türevi eksi ikideki limitine eşit ve bir oldu. Gördün mü? En, en az bir tane içerir diye soruluyordu. O zaman bu doğru abi. Bu olur. Şimdi geldim üç x kareye. üç x kareye geldik. Ee, bu bir polinom olduğuna göre herhangi bir noktadaki e, limiti görüntüsüne eşittir. Demek ki limit üç a kareyi arıyoruz biz. A'daki limiti üç a kare. A'daki türevi de tabi bunun türev fonksiyonu altı x olduğuna göre altı a'ya eşit olanı arıyoruz biz. O zaman üç a eşittir e, a'ya böldük, a dedik, a eşittir iki. Mesela iki noktasındaki türevi on iki. iki noktasındaki limiti on iki. O zaman en az bir tane x içerir diyordu. Bu da olur. E geldim üçe. üçte de diyor ki x küp. Bunun e, türev fonksiyonu üç x kare. Herhangi bir noktasındaki limiti de o noktadaki görüntüye eşittir. Dolayısıyla a noktası diyelim. A küp eşittir üç a kare. Bunu sağlayan bir şey var mı? A eşittir üç var. üçteki türevi üçteki limitine eşit olur. Dolayısıyla bu da olur diyeceğiz arkadaşlar. Doğru cevabımız da tabii ki E şıkkında verilmiştir diyeceğiz gönül rahatlığıyla. Şimdi otuzuncu sayfayı da bitirdik. Artık test sekize geçeceğiz. Ne zaman? Bir sonraki videoda geçeceğiz. Burada on üç tane soru vardı. İlk baştaki sorular özellikle türevin limit tanımına e, atıfta bulunup bizi orada geliştirdi açıkçası.
E, dolayısıyla iyi oldu mu? İyi oldu. Hemen arkasından e, ikinci sayfasında da güzel böyle karşına özellikle soru bankalarında, denemelerde falan çıkıp da senin moralini bozacak, standart sapması yüksek olan sorulardan oluşmuş bence. Bence o da iyi oldu. Şimdi ise sevgili arkadaşlar sekizinci testin çözümlerini yapacağız. Ama dediğimiz gibi bir sonraki videoda, o, o halde o videoda görüşürüz. Hoşça kalın.